Hepinize merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle Camtasia Studio dersleri ilk bölümümüzde karşınızdayım arkadaşlar.
You. California dreaming about you.
Camtasia Studio videolarınızı birleştirip kendinize bir video veya film yapmanıza yarayan bir program. Arkadaşlar sürükle bırak şeyiyle çok kolay bir şey. Mouse'dan sürükle sürükle yapıyorsunuz. Bu kadar. Çok kolay bir şey. O yüzden en kolay video editleme programı diyebiliyorum ben. Yani tabii ki Vegas Pro gibileri de var. Ancak ben Camtasia Studio'yu kullanıyorum arkadaşlar. İlk olarak bugün nasıl başa intro koyulur vesaire, nasıl müzik eklenir arkaya, bunları göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak videolarımızı buraya almak için, yani buraya koyabilmek için burada Clip Bin diye bir sekme var. Buraya ya alıp sürükleyip buraya koyabilirsiniz ya da buradan import media deyip buradan seçebilirsiniz ne alacağınızı masaüstü falan. Buradan alıp seçebilirsiniz. Şimdi buraya geldi. Ne yapacağız? Şimdi videomuzu buraya atacağız. Biliyorsunuz ki ben videoda girişimden sonra intro geliyor. Zaten az önce de videonun başında gördüğünüz gibi. Burada girişe kadar izleyeceğim. Burada arkadaşlar beni dikkatli izleyin. Burada girişini yaptıktan sonra basacağız. Bizim videomuza tıklayacağız üzerine bir kere ve S'ye basacağız. S veya sağ tıklayıp neydi? Bakalım S yok. Sadece S'ye basın. Evet, sadece getirip S'ye basacaksınız ve videoyu ikiye böleceksiniz. Başı burada. Şimdi intronuzu alacaksınız, buraya atacaksınız. Bunu açacaksınız aradan. Bunu alacaksınız, buraya koyacaksınız ve bunu kapatacaksınız. Bakın ne oldu. Gördüğünüz gibi hemen intro geldi. Intro bitti ve devam ediyor. Ben böyle yapıyorum ancak siz şöyle de yapabilirsiniz. Bunu hiç kesmeden introyu başa koyarsınız. Intro başa koyarsınız. Bu videoyu hiç kesmeden böyle. Direkt intro gelir. Intro gelir. Öyle başlarsınız. Ancak ben böyle yapmıyorum. Giriş en başta oluyor.
Giriş en başta oluyor. Böyle oluyor. Sonra gördüğünüz intronuzu yaptık. Şimdi nasıl video arkasına müzik ekleyeceğiz? Arkadaşlar bu gayet kolay. Ancak yine o S ile bölme olayını burada kullanacağız intromuzdan dolayı. Ancak intro başta olursa böyle bir şey yapmamıza gerek yok. Şimdi ben drums ya videoda bunu kullanmıştım. Şurada bunu almıştım. Bakın şimdi burada video başlıyor ses. Ancak arkadaşlar burada introda da müzik gelmemesi için burada tam intronun başına getireceğiz. Bakın getirdiğinizde sarı bir şey çıkıyor zaten. Buradan intronun başına getirdiğinizde sarı bir şey çıkıyor çubukta. Şimdi yine şarkımızı seçip S'ye tıklayacağız. Şimdi şöyle alabiliriz. Bu diğer şarkı, aynı şarkı yetmediği için yapıyorum. Buraya bunu koyacağız. Buradan gelip intronun diğer yerine koyacağız. Yeni sarı çubuk çıkacak. Gördüğünüz gibi böyle olacak. Sonra ben hatırlarsanız videomu izlediyseniz orada bir hızlandırma yapmıştım. Şimdi hızlandırma nasıl yapılır? Şimdi bakalım, müziğimiz geldi. Şimdi sizin sesiniz az çıkıyor. Müzik nasıl sesi kısacak? Burada arkadaşlar audio'ya tıklayacağız. Burada arkadaşlar ses şeyleri var. Ses, işte ses ayarlayabiliyorsunuz. Bunlar yüzde duruyor. Şarkıların sesini şöyle 10 gibi şey çok az indirirseniz çok aza. Bu çok güzel olur. Arkadan yine ses duyulur. Mesela bakın. Şunu indirelim. Arkadan geliyor. İsterseniz müzik koymayabilirsiniz. Arkadaşlar sonra diyelim videoyu bir yerde durdururuz. Mesela ben burada durdurdum videoyu. Buradan böyle geçmesini istemiyorum mesela. Bakın. Tık diye gidip gelmesini istemiyorum. Böyle gelmesini istemiyorum. O yüzden ne yapacağım? Burada Transitions diye bir bölüm var. Burada tıklayacağız. Burada tüm çıkışları ayarlayabilirsiniz. Mesela bunu buraya koyuyorum. Bakın nasıl geçiyorum. Bakın. Şuraya bakın. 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 Evet geliyor.
Bir dakika. Neden olmadı? Çünkü bunu uzatmamışız. Bayağı uzatacağız. Tamam. Şöyle bir şey yeter. Bu videonun başlangıcında olur arkadaşlar. Bu olmaz. O yüzden bak. Mesela ben neyi kullanıyorum? Fade. Fade miydi? Evet. Bakalım. Yok. Ya da bu. Aynen ben bunu kullanıyorum. Şimdi bunu buraya getireceğiz. Bakın. Parlayacak. Bak gördüğünüz gibi parladı. Siz bunu şöyle yaparsınız. Mesela buraya koyarsınız. Hop. Şunu ayrı tutalım. Del. Del. Şunu da del. Şimdi buradan başka bir video birleştireceksiniz. Mesela şuradan import media, masaüstü, şimdi videolar. Mesela ben buradan bunu ekleyeceğim. Ekledim, koydum. Bu deneme yapmıştım ses çıkıyor mu diye. Çok kötü olmuştu. Evet, burada. Şimdi bakın burada yaptınız. Bu arada buradan büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz. Bunu en küçük yapmanızı tavsiye ederim. Böyle yani çok kötü oluyor. Şöyle yapın. Daha iyi olur. Yalnız şunu büyütelim biraz. Evet. Tamam, bu kadar. Burada şey yapacağız şimdi. Translations. Glow'u buraya koyacağız. Bakın. Buradan ışık geliyor, buradan devam ediyor. Bunları ben genelde video durdurunca kullanıyorum. Başka bir şeyde kullanmıyorum. Neyse, konumuz bu değil. Şimdi ise size ne göstereceğim? Video hızlandırıp yapacağım. Ben burada video hızlandırmıştım. Bakın. Tam nerede? Tam burada bakın. Hızlandıracağım buraları demiştim. Burayı ne yapacağız? Hızlandıracağımız yere geleceğiz. Şurayı biraz büyüteyim de siz görün. Şimdi burada hızlandıracağımız yer. Burada böleceğiz burayı yine. Nereden hızlandıracaksak S'ye tıklayacağız. Sonra geleceğiz hızlandırmayı bitireceğimiz yere. Şurada mesela. Burada bitirelim. Şimdi ne yapacağız? Şunu da küçültelim. Şimdi bizim hızlandıracağımız yer şura. Sağ tıklayacağız buna. Clip speed diye bir şey var. Burada clip speed'e tıklayacağız. Ben orada yuvarlak içine aldım zaten.
Clip speed'i istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben genelde hızlandırmalarında 150 kullanıyorum. Şöyle bir şey oluyor, düşüyor. Şimdi bunu buraya getireceksiniz. Müzik artacak. Müziği kapayacaksınız. Tam burada eşit yapacaksınız. Ve bakın. Şimdi video nasıl oldu? Şuradan sonra hızlanacak bakın. Tamam. Bakın hızlanacak. Şu an hızlandı. Bakın sesime.
Bakın biraz. Tabii size ses duyuyor mu bilmiyorum. Evet, bakın hızlandı. Evet, böyle hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Ve videonuz bitti. Peki şimdi ne yapacaksınız? Burada bir oylama yapmanıza gerek yok. Burada
Yazı falan eklemek istiyorsanız Calls'tan burada text'ten falan yazabilirsiniz, yazı ekleyebilirsiniz. Şu an bu bölümü bu kadar göstereceğim. Bakın ben böyle yuvarlak içine alma gösterebiliyorum işte burada. Yuvarlak içine falan almayı göstereceğim. İkinci videoda. İkinci videonun bölümün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar 3 like gelmesi lazım. Ve yorumlarda neyi göstermemi istediğinizi yazın ne olur. Ki ben göstereyim. Bu videoda bu kadar da beni izlediğiniz için teşekkürler. Camtasia Studio indirmek için açıklama kısmında ki bunlar linke tıklayabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.